9-5 mesaim var, akşam 9'dan sabah 5'e ricacı olunur bir kardeşe. Mermiyi sürüklettim ardeşe, era 7 no cap. Bodrum'da nereye baksan oradayız yani blok hep. Çetenin başı benim, emri veririm derim yok et. Vodafone yok. Taktım attım like'a, kalça büyükse bastım like'a. Sürttük git gel salıncak oldu, götürdüm onu parka. Era 7 bir marka, ondan takar pahalı bir çanta. Çantanın içinde emanet ve de nakit yüklü miktarda.
Gazi Osman Paşa. Mahalleden indim, sigarayı koydum taşa. Keyif yerinde paşa. Sizin gibi sürtükleri alamıyorum. Amsterdam'dan o ister bol, yakında amcalardan interpole. Bıraktım her yedik Capone. Sol dedi ki basat üç kurşun. Birden s**ler olur son be. Kader cezadan çıktı, bense hala onun peşinde. Taktım tırnağı dişime, memurlar koştu peşime. Taktım renkli şapka.